Eve kedi alalım anne. Çok seviyorum ben kedileri.
Oğlum bakamayız biz kediye. Daha önce de köpek vardı biliyorsun, bakamadık.
Kedi köpek gibi değil anne. Tuvaletini evde yapıyor. Gezdirmek de gerekmiyor.
Ama öyle değil. Yalnız tuvaletle bitmiyor iş. Mamasını hazırlayacaksın, yıkanıp paklanmasına uğraşacaksın. Evin içi her yer tüy olacak.
Zor iş zor.
Mamasını ben veririm anneanne. Kediye bakmak çok kolay.
Betona kedi alırsanız bana muhabbet kuşu alın baba.
Muhabbet kuşu mu? Niye?
Hiç değilse onunla konuşun, bu betonun muhabbeti hiç çekilmiyor.
Bir kere çocuklar hayvan bakmak sorumluluk ister. Siz daha o sorumluluğu taşıyamazsınız. Unutun gitsin.
Anne lütfen ben bakarım.
Baba lütfen ben de bakarım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Ne oldu?
Dur, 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 dur.
Siz daha ikiniz de kendinize bakamıyorsunuz. Hayvana nasıl bakacaksınız?
Ben bakarım ama süslü bakamaz.
Asıl ben bakarım, sen bakamazsın.
Tamam çocuklar. Bakıp bakamayacağınızı test edeceğiz.
Ay onlar ne işe yarayacak?
Test yapacağız anne, test. Bakalım bir hafta boyunca bu yumurtaları kırmadan taşıyabilecek misiniz? Eğer taşırsanız istediğiniz hayvanları size alacağım. Bakalım ne kadar sorumluluk sahibisiniz.
Ondan kolay ne var ki? Koyarım bir haftalığına dolaba, sonra alırım size veririm.
O kadar kolay değil sevgili kızım. <laughs> Hiç yanından ayırmayacaksın. Eğer yanından ayırırsan olmaz. Devamlı yanında taşıyacaksın. Öyle. Kural öyle.
Kabul. Ben de kabul ediyorum.
Evet, bu Orçun'un. Bak üstünde Orçun yazıyor. Bu da Merve'nin üstünde Merve yazıyor.
Peki ya kırmazlarsa yumurtaları? Evi hayvanat bahçesine mi çevireceğiz? Gönül.
Anne, şş, anne. Sen merak etme. Kesin kırarlar. Beceremezler. Mümkün değil.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.